Oğluyla birlikte astılar ee, Şeyh Rıza'yı, Şeyh Rıza Efendi'yi. Önce oğlunu asıp izlettiler. Yalvarmış Seyit Rıza, önce beni asın diye. Şimdi bu vahşet bu. Yani bunun takdir edilecek bir yönü yok. Yalvarıyor, ben evladı Resul denim diyor. Bak, evladı Resul denim. Ben Seyit'im diyor. Yani bu şekilde bir uslup olmaz. Hapset. Ama asmak neyin nesi ya? Hapset. Şu kuşkulandıysan hapset. Yani normal şartlarda, devlet şartlarında hapsedersin. Oğlunu ayrı asmak, kendini ayrı asmak. Bunlar dehşet verici. Bunlar olmaz. Bak, evladı Resulüm diyor, ben Seyit'im diyor. E yazık, günah değil mi? Asma olayı bir kere o hiç olmaz. Makul şartlarda, makul cezaevi şartlarında hapsedersin. Olabilir mesela devleti tehlike altında görürsün. Bu normal. Yani hatta mazlum, masum bir insanı bile devlet bazen hapse koyabiliyor. Devletin âli menfaatleri açısından bir fitne, kargaşa varsa o şahsı korumak amaçlı hatta hapse koyabiliyor. Mesela bu hapisten önce önce karısını, sonra oğlunu öldürüyorlar. Bu olmaz. Yani terörist falan. Yani bunlar. Bunlar yakışık almaz. Yani benim kendi inancım. Yani, yani ben Seyit Rıza'nın asılmasında azap duydum. Acı duydum ve acıdım. Yani yüreğim sızladı. Rahatsız oldum ben. Yani konuyu düşünmek dahi istemiyorum. Asmak. Ne demek ya asmak? Öldürüyorsun adamı yani. Ne gerek ya? Koy hapse dursun. Madem devlet tehlikede görüyorsun, hapse koy. E şu anda da bak mesela tehlikede görüyor devlet. Tutuyor P K K'lıyı alıp hapse koyuyor. E Abdullah Öcalan'ı aldı, hapse koydular. Bu kadar. Asmak nesi yani?
Fotoğrafı vardı idama giderken oğluyla.
Bakayım. E yazık, günah ya.
Yani öyle bir dehşeti yaşatmak. Çünkü bak evladını gözünün önünde asmak. E bunlar dehşet verici ya.
Evet.
Değil mi? Al mesela nerede tutukladın? Tunceli'de tutukladın. Tamam al götür İstanbul'da hapset. Koy. O zaman Selimiye Kışlası var. Ne bir yerde hapishane vardı. Ne, nereyi tutuyorlar hapishane olarak bilmiyorum da. Al koy hapse koy dursun. Ya bir de mesela bir hata bile yapsa, nadim olmuşsa devlete hizmet eder. Faydalı olur. Mesela Seyit Rıza asıldı da yetmiş beş yaşında. Ya yetmiş beş yaşında insan sen nasıl asıyorsun ya? O zamanki kanunlara göre zaten altmış beş yaşın üzerindekini asılmıyorlar. Mesela Celal Bayar altmış beş yaşın üstünde asmamışlardı onu. Yaştan dolayı. Bakın Seyit Rıza'yı asmak için bir kişi ortaya çıkıyor diyor ki ya yetmiş beş yaşında değil aslında elli beş yaşında diyor. Ha öyle mi diyorlar, hemen asalım seni diyorlar. Şimdi bu oldu mu bu? Adam nüfus cüzdanında yetmiş beş yaşında diyor. Birisi de çıkıyor ki yok ya diyor öyle bir şey yok. Yalan söylüyor ben onu biliyorum elli beş yaşında diyor. Astırmak için. Yazık günah bu.
Evet.
Bu bir zulüm bu. Bunun açıklaması yok. Evladı Kerbela'yız diyor bak. Kerbela evladındanız. Kerbela'da kardeşlerimiz, canlarımız ızdırap çekmişti diyor. Ee, şey, Görkem sen öyle geç yavrum. <clears throat> Evladı Kerbela. Bak Kerbela'daki acının bir benzeri bu diyor Seyit Rıza. Ya devlete yakışan ne? En fazla hapsetmektir, asmak değil. Ayıptır diyor, zulümdür, cinayettir diyor. <clears throat> Yani özetle yanlış oldu. Ben idama karşıyım. Kim olursa olsun. İster P K K'lı, ister terörist, ister anarşist. Adam öldürmek çok vahim bir şeydir ya. Bir hakimle görüşüyordum. Sohbet ediyorduk. Ben dedik, dedi zamanında falanca teröristin asılması için hüküm verdim dedi. Ve asıl dedi. Ya kardeşim nasıl bu karar verebiliyorsun ya? Nasıl verebiliyorsun ya? Mecliste mesela bu o zaman Deniz Gezmişlerin şunun bunun idamı, bu ülkücü gençlerin idamı onaylanmıştı.
Ülkücü çok fazla genç. Çok fazla genç. İdam hükmüyle e, cezalandırıldılar. İnfaz edildi. Ben şaşırdım ya. Mecliste soruluyor. Ya meclise nasıl gidiyorsun kardeşim ya? Nasıl elini kaldırıyorsun ya? Asılsın diye nasıl elini kaldırıyorsun? Ondan sonra nasıl gidip yatakta rahatça uyuyorsun ya? Sabaha kadar rahat rahat uyuyorsun sen. Ya insan iptal olur, Allah vermesin ya. Ondan sonra uyku hiçbir şey yapamaz ya insan. Üzüntüden kahrolur insan ya. Düşünmek dahi istemiyorum yani. İnanamıyorum ben bu olaylara. Bir de uslup, ya evladı Kerbela'yız diyor, ben Seyit'im diyor. Değil mi? Ya orada bir şefkat gösterdi, bir âli cenaplık gösterdi. Neyse ki idamını iptal ettik. Hapis cezasıyla cezalandırılmasına da al götür. Oğlunu gözünün önünde asmak ne demek ya? Dehşet verici bir şey bu ya.
Önce beni asın bari diyordu hocam.
Ya kardeşim yani bu işkence bu, eziyet ya. Dehşet verici bir şey bu. Hiçbir yerde yapılmaz böyle bir şey. Ya çocuğu ipte sallanıyor kardeşim, çırpınıyor. Önce diyor bak oğlunu sana bir gösterelim. Sonra seni asacağız diyor. Böyle bir dehşet insana yaşatılır mı ya? Ya suçu her ne olursa olsun böyle bir şey olmaz yani. İşte Deniz Gezmiş vefat etmesi yirmi iki dakika sürdü ya. Bu dehşet verici bir şey.
Evet.
yirmi iki dakika çırpındı ya ipte. Boyu iki metreydi, boya uzundu. Ayağı yere değmiş. İpi ona göre herhalde şey yaptılar, ayarladılar. Ya bu bir insana bu yapılır mı ya? yirmi iki dakika can çekişiyor. Boynunda iple. Ayağı değiyor arada. Bir daha şey ayağı. Ya niye asıyorsun kardeş?
Evet.
Niye bu eziyeti yapıyorsun? Bir kere öldürmek dehşet verici. Bence onu özel yaptılar yani.
Vallahi ya.
Canını yakmak için. Ya her ne olursa olsun böyle bir şey yapılmaz. Ver müebbet hapis ver, çıkart ya. Çoktan çıkmışlardı şu ana kadar. Yaşıyorlardı, aramızda olacaklardı yani. Mesela ülkücü gençlerin yaşları on altı on yedi falan. Yaşlarını büyüttüler, on sekiz yaptılar asmak için. El kadar çocuk ya. Ya bırak, hapse koy. Niye asıyorsun ya?
Ben düşünmek dahi istemiyorum bunları. Yani müthiş ızdırap vesilesi. Bu övünerek anlatılacak bir şey değil bu kardeşim. Dehşet verici bu ya. Yani sadece dehşet yaşıyor işte, başka bir şey yok yani. Bir babanın gözünün önünde oğlunun asılması ne demek ya? Mahvolur insan ya. Bir de onu nasıl seyrediyorsun sen ya adamın oğlunu asarken? Değil mi? Babaya seyrediyorsun. Sen nasıl seyrediyorsun o manzarayı yani? Nasıl bir yüreğin var? Nasıl bir vicdanın var? Nasıl makul görüyorsun? Ya vurup kafayı yatıyor ondan sonra uyuyor ya. Böyle rahat rahat. Yemek yiyor yani, yaşıyor ondan sonra. Ya insan yemek yiyemez Allah sevgisi uyuyamaz, ölür ya insan kahrından yani. Allah vermesin. Evet.